Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte koleksiyon kutusu yapacağız. Ee, şimdi bir topla başlayalım. Topumuzu koyuyoruz şöyle şuraya. Ondan sonra şöyle bir şeyle başlıyorum. Böyle bir şey. Ne lan diyeceğiniz şey. Bunu da buraya sıkıştırıyorum. Bir tane telefon tutacağım. En sonunda sürpriz var ve yaklaştık. Ee, bir tane bundan. Dur, bu, dur lan bunu böyle koyuyorum. Ha, bir tane bundan. Ve en sonunda sizce elimdeki ne? üç, iki, bir, sıfır. Telefon. Ee, başka bir şey koyabileceğim bir şey var arkadaşlar. Geliyorum. Geldim. Bir tane bere koyabilirim aslında. Şöyle bir bere. Koyuyorum hemen. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu da koydum. Makas. Çok lazım oluyor makas. Bir tane de silgi açılmamış yani. Bir tane de çöp adam. Yani adam.
Merhaba. Muhammed amca kanalına abone olun. Evet. Muhammed amca, Muhammed amca. Oyuncak, Oyuncakçı amca T V. Ona abone olun.
Evet, size sunum yaptı. Başka bir şey var mı? Şurada var. Yine bir tane telefon. Ailede zaten sekiz kişi olduğumuz için. Şaka şaka. dört. Anneannem yok çünkü. Evet, telefonu şöyle yerleştireceğim. Ve şimdi kapatalım. Aa, kapamıyor. Ve bunu saklayacağız. Ama Oyuncakçı Hamza T V kanalına abone olun. Bay bay.